18 Temmuz Salı, Yeni Şafak yazarı Ali Saydam yazısı. Nasreddin Hoca bir üst yapı meselesidir. Birkaç gündür Konya'nın Akşehir ilçesindeki dinlenme tesislerine konulan ve Nasreddin Hoca'nın fıkradaki gibi göle maya çalmasını tasvir eden heykelleri tartışılıyor. Akşehir Belediye Başkanı Salih Akkaya, Nasreddin Hoca figürünün ve isminin izinsiz kullanımının önüne geçmek için patent alacağız demiş. Biraz geç kalınmış ancak kesinlikle doğru bir adım. Akkaya'nın eleştirel yaklaşımı hayli köklü. Bu bizim için aslında üzücü bir durumdur. Bu figür, Nasreddin Hoca'yı hokkabaz, hayatını şaka ve fıkralardan ibaret bir insan olarak görenlerin yaptığı saygısızlıklardan biridir. Nasreddin Hoca aslında hayatı fıkra ve mizahla yoğurup insanlara düşündürücü hikayelerle anlatan değerli bir ilim, irfan insanıdır. Saçma sapan kullanımı engellemek için hazırlıklarını tamamladıktan sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'na başvuracaklarını söyleyen başkan, aynı güzergahtaki Kirazlı Bahçe dinlenme tesisinde elinde kiraz olan eşeğe ters binmiş Nasreddin Hoca heykelinin de vatandaşların tepkisine neden olduğunu, tesis yöneticilerinin ise heykeli kaldırmayı düşündüklerini belirtmiş. Kent markası demek, dünyada kültür turizmi konusunda her şey demek. Bu alansa bir tür yumuşak güç, soft power meselesidir. Üst yapı alanı yani. İçinde estetik de vardır. Pazarlama iletişiminin incelikleri de. Karmaşıktır bir hayli. Kentler, ülkeler için rekabetçi avantaj sağlamanın en akılcı yoludur. Ve ne yazık ki bu ülkemizin yumuşak karnı. Birkaç yıl önce Bozcaada'yı kurtarmak üzere bizi bir toplantıya çağıran ada sakinlerine naçizane bir önerim olmuştu. Gereken önem verilmediği için ticari açıdan çok da verimli olmadığı düşünülen, bu nedenle de üretimi giderek azalan ancak Türkiye'de yetişen üzümler içinde en şahanesi olan Bozcaada çavuş üzümünü tescillemelerini tavsiye etmiştim. Burunlarının dibindeki 18 Mart Üniversitesi ile işbirliği bu iş için müthiş bir fırsattı. Üzümün özelliklerini tespit edeceklerdi, rengini, beneklerinin miktarını ve tonlarını, şeker oranını, kokusunu, saplarının niteliğini, kilo başına gelen tane miktarını ve tanelerinin çapını vesaire. Sonra bunu tescil ettirecekler, patent alacaklardı. Belediye yapacağı ölçümlerle Bozcaada çavuşuna sertifika verecekti. Kasaların üzerine vuracağı bir damgayla, hatta belki birden 5'e kadar yıldız vererek ideale yakınlığını teşvik edecekti. Sonra yarışmalar düzenlenecekti. Pazarlama iletişiminin tüm incelikleri devreye sokulacaktı. Onlara hepsi birer yerleşim biriminin adını alan Gruyere, Roquefort, Emmental peynirlerini, Parma jambonunu, Graubünden'de kurutulan etlerin marka değerini, Frankfurter sosisini ve benzerini anlatmaya çalıştım.
İspanya'nın Bask bölgesinde Bilbao, Rioja vesaire nasıl bir marka yöntemi uyguladığına dair örnekler verdim. Önerdiğim yol fazla bir para pul da istemeyi gerektirmiyordu. Sadece biraz adanmışlık ve olayı sahiplenip takip etme bilinci ve iradesi. Ne oldu dersiniz? Gidin bakın dilerseniz. Tabi kalacak tesis, denize girecek yer, kullanabileceğiniz bir tuvalet, arabanızı bırakacak park yeri, 3000 Yunan adasının neredeyse tamamında bulabileceğiniz uluslararası standartlarda ve de hesaplı yemek yiyebileceğiniz bir restoran bulabilirsiniz. Benim önerdiğim şeyler amma da lüks ve lüzumsuzmuş, değil mi? Hele de şu canım Alaçatı. Nasıl anılmalı sizce? Namütenahi sörf olanaklarıyla mı? Mis gibi lavanta kokularıyla mı? Nefis otların harmanlandığı Ege mutfağıyla mı? Yoksa insanların birbirlerine ezerek dolaştıkları itiş kakış ana caddesi ve birbirleriyle dalaşan kebapçısı ve hamburgercisiyle mi? Akşehir Belediye Başkanı'nın Nasreddin Hoca'ya, Konya'nın Hazreti Mevlana'ya sahip çıkmaları ne kadar önemlidir tahmin tasavvur edemezsiniz. Çünkü konu bir milleti geleceğe taşıyacak olan kültür ve değerlerle ilgilidir. Bugününü ve önümüzdeki yüzyılı düşünen altyapıyla değil.